Merhabalar. Bugün takipçilerimize Lenovo'nun yeni ve yenilikçi aracı ThinkColor'ı tanıtacağım ve bunun için çok mutluyum. Bu araç tamamen kullanıcıların işini kolaylaştırmak için üretildi. Ayrıca üretkenliğinizi artırmak için Lenovo monitörlerini daha iyi kullanmanıza yardımcı olurken I T yöneticilerinin de uzaktan yönetim yapmasına yardımcı olacak şekilde geliştirildi. Genellikle klasik olarak monitör ayarlarını yapmanın normal yolu ekrandaki düğmeleri kullanmaktır. Gerçekleştireceğim işlemler renk modunu ayarlamak ve giriş kaynağını seçmek, ancak menüdeki doğru yere varmak için birkaç adım da gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunu yapmak zor ve bu şekilde çok sayıda monitörü kontrol etmek kabus olurdu. Bu nedenle bunun gibi zahmetli noktaları çözmek, monitörü daha verimli kullanmanıza yardımcı olmak için Lenovo ThinkColor'ı geliştirdik. ThinkColor yazılımını Lenovo Ekran Kontrol Merkezi platformunu temel alarak geliştirdik. Menü sayfası size temel bilgilerle öne çıkan özellikleri verir, rehber sayesinde de bu özellikleri değiştirebilir veya güncelleyebilirsiniz. Kullanım kılavuzu için linki tıklayabilirsiniz. Parlaklık ve kontrast ayarı kolay. Kolay renk modu değişimi mevcut. Basit ve gelişmiş olarak iki özellik grubumuz var. Her grup zengin seçeneklere sahip ve her modelin farklı özellikleri bulunuyor. Renk aralığı değiştirelim seçeneğimiz mevcut. Bu sayede istediğiniz ikona tıklayın ve renk aralığı hemen değişsin. Ayrıca R G B kazancını ayrı ayrı ayarlama işlemini de kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. H D R modu, yanıt süresi seviyesi ve diğer birçok özelliği kolaylıkla seçebilirsiniz. Bazı üst düzey monitörler için K V M Switch özelliğine de sahibiz. Bu özellik birden fazla bilgisayarı tek bir monitör, klavye ve fare setiyle kontrol etmenizi sağlıyor ve sizler için büyük bir kolaylık. Ana bilgisayarlar arasında geçiş yapmak için C T R L düğmesine çift tıklamanız yeterlidir. Bir diğer önemli özellik ise Picture in Picture ve Picture by Picture özelliği. Ekran modunu değiştirmek için sadece P I P, P B P tuşlarını kullanmanız yeterli olacak ve sonrasında ekran modunu değiştirebileceksiniz. P I P penceresini istediğiniz herhangi bir yere taşıyabilir, hatta yeniden boyutlandırabilirsiniz. Çözüm ve yenileme oranını yerinden kolayca ayarlayabilirsiniz ve varsayılan ses cihazını daha sezgisel olarak ayarlayabilirsiniz. Ayarlarınızı kaydedebilir, profillerinizi içe veya dışa aktarabilirsiniz. Ayrıca monitörünüzün bir gün içerisinde zamanla birlikte ayarları otomatik değişmesini sağlayan görev zamanlayıcıyı da entegre ederek sizlerin işini çok daha kolay bir hale getirdik. Uyarlanabilir renk, bir uygulamayı bir renk moduyla ilişkilendirmenizi sağlayacaktır. Ardından uygulamayı açtığınızda ilgili renk otomatik olarak açılacaktır. Çok güçlü bir masaüstü bölümler işlevine sahibiz. Her monitör için bölümler ayarlamak üzere masaüstü bölümü özellik sayfasına gidip ayrıca birden çok monitörden geçen bölümleri de ayarlayabilirsiniz. Ardından herhangi bir uygulama penceresini istediğiniz hedef bir bölüme sürükleyip bırakabilirsiniz.
Ayrıca uygulama pencerenizi birden çok monitörün üzerinden geçtiği bir bölüme de yerleştirebilirsiniz. Sisteminiz birden fazla monitör bağlıysa monitörün ayarlarını diğerleriyle senkronize edebilirsiniz. Senkronize etmek istediğiniz ayarları, hedef monitörleri ve kaynak monitörleri seçin ve sonrasında sadece senkronize etmek için Sync'e tıklayın. Farenizi bulamamanız durumunda fare konumlandırma özelliğini etkinleştirin ve ayarlamalara devam edin ve onu bulmak için farenizi sallayın. Birden fazla monitör kullanırken genellikle fareyi bir monitörden diğerine sürüklerken sorun yaşarız. ThinkColor'da ise otomatik çapraz ekran özelliğini etkinleştirebilir ve bu sorunu rahatlıkla çözebilirsiniz. Ardından fareyi hareket ettirdiğinizde fare genellikle kaybolduğu sınırı otomatik olarak geçecektir. Ayarlar sayfasında sık kullanılan işlevler için kısa yollar ayarlanabilir. Aynı zamanda öne çıkan özellikleri kişiselleştirebilirsiniz. I T yöneticilerinin uzaktan çalışabilmeleri için ThinkColor'ın server versiyonunu geliştirdik. Bu bağlanmış olan monitörler listesi. Durumu, senaryo modu ve diğer ayarları görebilirsiniz. Bunları ana bilgisayara ya da monitöre göre listeleyebilirsiniz ve bunlardan seçilen monitörlere uygulanabilecek kontroller olarak öne çıkıyor. I T yöneticisinin büyük bir ofiste aynı anda birden fazla monitörü yönetmesi gerekir. İşte tam da burada yönetici monitörleri seçer ve onlara beklenen renk modunu uygular. Bazen I T yöneticisi hafta sonu öncesi tüm monitörleri kapatmak ister. Sadece monitörleri seçer ve tamamını kapatmak için gücü kapata tıklar. Bu videoda Lenovo ThinkColor'ı kısa bir şekilde anlattık. ThinkColor'ın güçlü fonksiyonları ve geliştirilebilir mimarisiyle işinizi kolay ve keyifli hale getireceğine inanıyoruz.